Vay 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 vay. Siz hoş geldiniz arkadaşlar ya. Hangi rüzgar attı sizi buraya böyle?
Ulan senin bana verdiğin altınlar sahte çıktı lan.
E tamam. Evet ben sana sahte altın verdim ama sen de bana çenç araba çakmışsın. Ulan on arabadan bir tane araba mı çıkar be?
On araba değil, iki arabadan bir araba yaptım.
Hadi bu adam sana çenç arabayı çaktı diye sahte altınları verdin. E ben ne yaptım sana? Ben ne yaptım? Sana gül gibi ev verdim ula.
Allah Allah. Tamam gül gibi ev verdin. Fakat gül gibi dediğin evin yıkım kararı varmış.
O kadar çabuk mu geldi ya? Birkaç sene daha sürer dedim ama.
Tamam. Bu çenç araba sattı. Bu yıkılacak ev sattı. Lan ben ne yaptım sana?
Hani sen bana arsa imarlı deniz görüyor demiştin?
Evet demiştim. Görüyor tabii ki.
Ula imarlı denize sıfır diye sattığın arsa T elli kilometre ileride tarlaymış.
Ya tamam öyle de dürbünle baktığı zaman sıfır gibi.
Hah, işte ben de ondan bahsediyorum. Altınları kuyumcuya göstermeseniz aynı gerçek gibi.
Neyse arkadaşlar, çok da uzatmanın bir anlamı yok.
Tabi tabi canım yani.
Ben de onu diyorum işte. Ne olmuş öyle birbirimizi dolandırıp kandırdıysak? Herkes yapmıyor mu zaten kardeşim? Yaptığı halde birbirinin yüzüne bakmıyor mu? Bakıyor. Önemli olan dostluğumuzun bozulmaması. Değil mi ama? He? E krolar, <laughs> İşler nasıl? Var mı karlı bir şey? Altın var ha.